Biz bunu inşa ettiğimiz zaman nasıl sorunlar çıktığından bahsettiniz. Yani neticede artık tıkandığımız bir nokta oluyor.
Evet.
Çözemediğimiz, aşamadığımız bir nokta oluyor kısmından bahsettiniz. Yine biraz daha e, benim aklıma bu sosyal medya ile beraber daha da popülerleşen belli başlı konular gelmeye başlıyor. Belli başlı ritüeller, e, enerjinin çok yüksek olduğu belli dakikalar, saatler paylaşılıyor. Burada yapılabilecek ritüeller paylaşılabiliyor. Biraz daha bunun burçlarla olan bağlantılarından bahsediyor. Çok geniş çaplı da bir alan var orada ve çok rağbet görüyor. Şimdi bu kadar çok rağbet görmesi insanda bir soru işareti uyandırıyor. Yani soru işareti uyandıran kısmı şu: bütün bunları yapan kişiler gerçekten bunun karşılığını alıyorlar mı? Yoksa ondan önce bir şeyler yapmaya mı ihtiyaç duyuyorlar? Yani bir e, bağlılık hissedebilecekleri ve inanabilecekleri belli başlı fikirler olmasına mı ihtiyaç duyuyorlar? Burada da aidiyet kavramı ve aidiyet ihtiyacı aklıma geliyor. Dilerseniz bunun üzerinde biraz durabiliriz. Hem bu aidiyet ihtiyacı insanda nasıl bir yere sahip, hem çocukluktan yetişkinliğe doğru olan akışına da bir bakabiliriz.
Hı hı.
Eğer aileler çocuklarıyla alakalı biraz daha onların dindarlığıyla alakalı sorun yaşıyorlarsa bu aidiyet penceresinden baktıktan sonra belki onların dine olan yaklaşımıyla alakalı da yeni bir fikir edinebilirler kısmı zihnimden geçiyor açıkçası. Bu kısmı biraz daha açabiliriz.
Hı hı hı. Aslında dediğiniz gibi aidiyete ihtiyacımız var, bağ kurmaya ihtiyacımız var. İşte çocuk ilk önce ne yapıyor? Annesine güveniyor. Annesine güvendikten sonra işte demin anlattığım gibi ego katmanlarında yaşamı sorguluyor, kendini sorguluyor ve diyor ki benim bir şeye bağlanmaya ihtiyacım var. Bir yüce güce, beni koruyan, benim ait olduğum, beni kapsayan, aslında insanın içinde Allah'a ait kavramlar, isimler belirmese de ihtiyaçlar Allah'ın aslında isimlerine dönük olarak kendi içinde belirliyor. Benim bir şeye güvenmem lazım. Benim bir şeye bağlanmam lazım. Çünkü insan kontrol altına almaya çalışıyor değil mi evreni? Ve hayatı da insanlar kontrol altına almaya çalıştığında ne yapıyor? O K B gelişiyor. Yaşamı kontrol etmeye çalıştıklarında. Ama insanın onu ve bütün evreni kontrol eden bir güce inandığındaki iç huzuru, iç dengesi e, muazzam bir şekilde değişiyor. Dolayısıyla insanın inanmaya, bağ kurmaya ama en büyük yaratıcıyla bağ kurmaya ihtiyacı var. Çünkü insan kendini tanıyor, kendini biliyor, annesini tanıyor, annesini biliyor. E sonra bütün evreni de tanıdıktan sonra diyor ki e ben niye geldim, niye yaratıldım?
Hı hı.
Ve bu yaratılmışlığın içinde de benim sonum ne, nereye gidiyorum? Ve bu sorulara cevap ararken de yine güvenmeye ve aidiyete ve sonunu bilmeye ihtiyacı var. Bunu bilemediğinde insanlar yaşamı kontrol etmeye çalışıyor. İşte narsizizm buradan belki beliriyor.
Hı hı.
Hem kendini yüceltmeyle hem yaşamı kontrol etmeyle.
Tabii.
Çağımızın en büyük hastalığı aslında şu an gelen danışan sayısında narsist insan sayısı o kadar çok artmış durumda ki gençlik arasında özellikle. Çünkü kişi Rabbini bulamadığı zaman E bir, bir Rab arıyor yani tabii ki.
Evet.
Dolayısıyla kendini bu sefer işte sürekli medyada göstermeye başlıyor ve kendini bu sefer ilahlaştırmaya başlıyor. E kendini ilahlaştırdığında da sonuçta bunun olamayacağını fark ettiğinde kaygıları yükseliyor. Çünkü biliyor ki hiçbir şeyi kontrol edemiyorum.
Hı hı.
Kaygılar aslında kontrol edememekle, güvenememekle bağlantılı. Çünkü kendi gücünün sınırlı olduğunu biliyor insan. Dolayısıyla sahte kontroller oluşturmaya çalışıyor. Bazen danışanlarıma diyorum, e tamam diyorum, bütün bunlara önlem aldınız. Her şeyi, yani kaç tane önlem alabilirsiniz ki?
Evet.
Hadi aldınız yüz tane önlem aldınız. yüz birinci durum oluştuğunda ne yapacaksınız?
Evet.
Dolayısıyla insanın aidiyete bağlanmaya ama bu ait ve bağlı olduğu e, varlığın her şeye gücü yeten bir varlık olmasına ihtiyacı var.
Hı hı. Evet.
Yani spiritüeliteden daha yüksek bir kavram bu aslında.
Hı hı.
Evet, bir şeyle bağlanmaya, bağ kurmaya ve ona inanmaya ihtiyacım var. Ama onun tanımı içindeki sıfatlarını bilirsem benim işte o zaman teslimiyetim, bağım, aidiyetim, bağlantım çok daha fazlalaşır, çok daha rahatlar. Yani burada dini inanış, dini e, dindarlık dediğimiz kavrama herkes bir hemen hop diyor ve karşı çıkıyor. Neden? Çünkü biz Batı'dan demin Hakan Hocam'ın dediği gibi literatürü alıyoruz. Ama e, Avrupa'daki literatür neye bakarak dindarlık çalışmalarını yapıyor? İşte Hristiyanların o günkü dini inanışlarına göre. Mesela yapılmış çalışmalara ben baktım gelmeden önce. Çok fazla sayıda dindarlıkla insanların ruh sağlığı arasındaki e, ne derler korelasyon ve bağlantı ile ilgili ne çıkmış diye. Çoğunlukla yani üçte birinden daha e, üçte ikisinde olumlu sonuç çıkmış. Üçte birinde olumsuz sonuç. Tabii ki buradaki olumsuz sonuçlarda da oradaki Hristiyanlıktaki dini inanışların e, kısır olması, evet aynı şeyin işte e, Elis'in dediği gibi özgürlükleri kısıtlayıcı olması yer, yer, yer alıyor. Ama bizim inandığımız dinde böyle bir durum yok. Çünkü kişi kendini bilirse Rabbini bilir diyor değil mi Peygamberimiz? Kendini bilen Rabbini bilir. Dolayısıyla kişi önce kendini tanım, tanıyacak, kendi özgürlüklerini fark edecek, kendi özgürlüklerini fark ettikten sonra anlam arayışı başlayacak ve bu neden varım, niye varım, niye yaratıldım ve buradaki sorularla yaratıcıyla bağ kuracak ve oradaki tanımları yine biraz önce de söylediğimiz gibi bütün hayatını kapsayacak ve bütün hayatında o bağı hissedecek yaratıcıyla. Her an beni koruyor, her an beni gözetiyor. İşte burada Allah'ın isimleri, sıfatları işin içine giriyor ve kişi kendi kendine bunu bulamaz maalesef. İnsanın inanma ihtiyacı ortaya çıkabilir ama dinin bize getirdiği, e, özellikle İslam'ın getirdiği en önemli katkı Allah'ın o doksan dokuz sıfatı. Gören, işiten, duyan, bilen, her an kapsayan, her an e, bizi destekleyen yapısı. İşte buna inanmaya ihtiyacımız var. O aidiyet dediğimiz kavram o Allah'ın sıfatlarıyla birlikte olduğu zaman bize tam güven veriyor. Tam ruhsal dinginlik ve O inanmanın verdiği o arkamızı yaslanma, işte bir ağaca yaslandığımızda nasıl kendimizi köklü ve sağlam hissederiz. Aynı bunun gibi o doksan dokuz ismiyle, yaratıcıyla bağ kurduğumuzda hem bütün anlarımız, yirmi dört saatimiz güvende hissettirir bize, hem de böyle sırtımızı yasladığımız için ruhsal olarak daha dingin, daha sakin hissederiz. Peki diğer yapılan çalışmalarda, işte meditasyon gibi, yoga gibi bu tarz çalışmalarda işte spiritüalite kavramıyla e, bahsediliyor.
Hı hı.
Demin Hakan hocamla da bahsettik. İşte bir e, yabancı bir hocamla e, seans yapacaktık, e, süpervizyon alacaktım. E, hocaya dedim ki bir beş dakika bana müsaade eder misiniz, namaz kılabilir miyim? E, çıktıktan sonra e, e, süpervizyona başlamadan önce hocam dedi ki sen namaz kılıyorsun, ben de meditasyon yapıyorum. Yani aslında aynı kavram gibi gözü-, gözüküyor.
Hmm.
Yani hepimiz bir şeye inanıyoruz, hepimiz bir şeye dua ediyoruz. E, dolayısıyla bunların hepsi aynı kavram gibi gözükse de içerdiği e, o doksan dokuz isim aracılığıyla aynı değil. Daha yüksek bir koruyuculuk içeriyor İslam gerçekten de. Daha yüksek bir kapsayıcılık. Çünkü hiçbir yerde boşluk yok o doksan dokuz isimle birlikte.
Evet.
Her an gözü gözetiyor, her an görüyor. Yani sadece e, işte inanmaya ihtiyacım var ve bir bağ kurmaya ihtiyacım var. Spiritüalite bunu destekliyor. Bu anlamda insanlar huzur buluyorlar mı? Evet, buluyorlar. Bedenleriyle temas ediyorlar. Beden egolarıyla temas ettikleri için, bedenin o içindeki sinir sisteminin sıkışmış yapısını bıraktıkları için yüksek oranda bir rahatlama sağlıyorlar. Ama bütüncül bir anlamda kişiyi geleceğiyle ilgili, bu dünyadakinden sonraki yaşamla ilgili bilgi vermediği için tamamen güven oluşturmuyor. Yani kaygı düzeylerinin o üçte birlik kısımda olmasının nedeni bu aslında.
Evet.
Spiritüalitenin bu anlamda kişiyi tam destekli hissettirmemesi. Yine dönemde yapılmış Müslüman ülkelerde yapılan çalışmalar var. Türkiye'de de, Pakistan'da da ya da işte başka dindar ülkelerde de yapılmış çalışmalarda bu korelasyonun, yani dini inanışla kaygı düzeyindeki düşme ya da ruhsal denge arasındaki korelasyonun miktarının arttığını görüyoruz. Yani bu daha yüksek bir rakama ulaşıyor.
Hı hı.
Ya bu da bence hani burada İslam dininin daha fazla yüksek oranda kapsayıcılık geliştirmesi. Çünkü hiçbir boşluk bırakmıyor işte.
Evet.
Her anı kaplıyor yaşamda ve benim bütün duygularıma da karşılık geliyor.
Hı hı. Ee, burada aidiyetten bahsederken bir yandan tabii Ramazan dediğimizde de aidiyet ilk akla gelenlerden biri oluyor ve çok daha büyük bir bütünün parçası olarak hissettiriyor bize bu ay çok şükür.
Hı hı.
Ee, burada Ramazan'da bazılarımızın daha huzurlu ve daha mutlu hissederken Ramazan'dan sonra burada yaşanan duyguların devam etmeyişiyle alakalı acaba bununla bir e, aidiyetle alakalı aynı bağlam içinde değerlendirebilir miyiz bu durumu?
Orada sanırım niyet bozuluyor.
Yani Ramazan'a girdiğim zaman diyorum ki ben artık tamam. E, yaptığım bazı şeyleri yap, ya yapmayacağım. E, kendi nefsimi daha dizginleyeceğim. Sonuçta hani yemeden iç, içmeden bile insan fedakarlık ettiğinde vücut sisteminde değişiklikler olmaya başlıyor. Ama biz oruç dediğimiz zaman hani işin yapamıyoruz, o kısım sizleri tenzih ederim. Ama hani e, mesela dedikodudan daha uzak durma, gözü daha korumaya çalışma, kulağı daha çok korumaya çalışma, eli daha çok korumaya çalışma. Böyle bir detoks gibi, manevi bir detoks gibi insan kendini koru korumaya aldığında sistemi otomatikman değişmeye başlıyor. Yediğine, içtiğine, gördüğüne, dinlediğine dikkat ettiğinde sistem farklılaşıyor. Fakat Ramazan'dan sonra hani bayram geliyor, artık daha böyle rahatım, istediğimi yapabilirim ee, derekesine düştüğümüzde, bu farkındalığı elimizden gittiğinde, Ramazan'ın de aldıklarımızı saçmaya başladığımızda işte bir düşüş baş, başlıyor maalesef. Burada şey çok e, dikkatimi çekiyor bu, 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 bu noktada. İnsan e, nereye ait olduğunu kendine sorduğu zaman şöyle bir sorunsal ortaya çıkıyor aslında. Yani ben bu dünyaya ait değilim. Bir tarihte doğdum, bir tarihte göçeceğim. Yani ya burayı içinsem benim hayatım bu kadar. O zaman ne anlamı var ki sorusu geliyor. E ben öteler içinse, bu bir süreçse ki hadis-i şerifte öyle söylüyor Efendimiz Aleyhisselam. E, ben bir yolcu gibiyim diyor. Dünya hayatı da bir ağacın altındaki gölgelenme süresi kadardır diyor. Biz ruhlar aleminden geldik. Dünya hayatındayız. Ahirete doğru devam edeceğiz. Bunu şöyle de e, tabir edebiliriz. Şöyle de misalle anlatabiliriz. Bir yolculuk sırasında bir mola yerindeyim. O mola yerinde ne kadar ait hissediyorum oraya kendime? Evet, benim ait olma ihtiyacım var. Fakat oraya ait hissetmeye mi ihtiyacım var? Temel sorun o.
Hmm.
Benim bu aidiyet ihtiyacımın oluyor oluşu, ben Rabbimi bileyim, Rabbimi bulayım, Rabbimle ol- olayım diye var. Yoksa doğaya bağlanayım, çiçeğe bağlanayım, ağaca bağlanayım. Mesela bizim çok enteresan bir tabirimiz var. Bunu değişik yerlerde, platformlarda hep söylemeye çalışıyorum. Bir hocamdan duymuştum. Bizde dedi hava muhalefeti diye bir tabir var dedi. Hava niye bize muhalefet etsin ki dedi. O kendi akışında, kendi doğasında, kendi sisteminde devam ediyor. Ama biz o kadar kibirliyiz, o kadar ben merkezliyiz ki, hocamın da dediği gibi. Yani o narsizm öyle bir millet ki, öyle kuşatmış ki bütün bedenimizi, havanın bize bize muhalefet ettiğini zannediyoruz. Akış teorisi diye bir teori var. Artık psikoloji hani mecburen sisteme akışına tabi olmaya doğru insanları e, yönlendirmek zorunda. Diyor ki müdahale etme.
Akışta kal ve seyret. Peki o seyrettiğim zaman ama gene çok korkunç. Dünyada bir sürü ölüm var, bir sürü kıyım var, bir sürü acı, acı, acı var, bir sürü şiddet var. Çocuklar ayrı, kadınlar ayrı, işte Müslüman ülkelere yapılan zulümler ayrı. E peki biz bunları nasıl anlamlandıracağız? Anlamı nasıl inşa edeceğiz? İşte burada kapitalizm devreye giriyor, toplum mühendisliği devre devreye giriyor, sosyal medya üzerinden, diğer platformlar üzerinden bizi hep bir yere doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Fakat bizim burada tek bir sığınağımız var. O aşkın olan güçle eğer irtibata geçemezsek, hocamın da izah buyurduğu gibi o Esma-ül Hüsna'yı an, an, anlayamazsak bütün sistem çök, çökmeye başlıyor. Ee, belki vesile olur. Hocam e, çok güzel bir yerden kapağı aç açtı. Esma-ül Hüsna'yı merak eden bazı seyirciler o, olabilir. Baba bakarlar. Onlara çok kıymetli bir hocamdan duyduğum bir formülü e, vermek isterim. Esma-ül Hüsna okumaları yaparken bir mihenk taşı lazım. Her işte olduğu gibi hani ben bu okumayı doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Mesela Kahhar ismini değerlendirirken, Cabbar ismini değerlendirirken, Celal ismini değerlendirirken biraz daha böyle ürkütücü geliyor bize e, tabiri duyduğumuzda ya da anlamlarına baktığımızda. Şöyle okurlarsa o e, esmaları çok daha istifadeli olur. Bismillahirrahmanirrahim'le okumaları lazım. Eğer okudukları o esma Allah'ın rahmaniyetine ve rahimiyetine götürmüyorsa o kişiyi, yaptığı yorum hatalıdır diyor diyorlar. Ayetlerin başında da tövbe sırası dışında bütün ayetlerin başında da besmelenin olmasının bir manasını da böyle yorumluyorlar. Dik, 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 dikkat et, bu okuduğun şey, bu okuduğun ayetler, bu okuduğun sure seni Allah'ın rahmaniyetine ve rahimiyetine götürmek zorunda. Götürmedi mi? Senin algında bir, bir, bir hata var. Bu müthiş bir e, bir, bir mihenk taşıdır. Eğer bunu uygularlarsa biiznillah o esmadan da tadılırlar, hayattan da daha farklı bakmaya başlarlar. Çünkü hocamın da dediği gibi o Esma-ül Hüsna ki doksan dokuzda da sınırlı değil. O Esma-ül Hüsna tamamen bizi kuşatan, koruyan ve gerçek anlamda güvende hissettiren bir şeydir. Bu açıdan bakmalarını nacizane tavsiye ederim.